Rasim'e sorduğum soruların cevaplarını zaten dinleyeceksiniz. Rock'tan yanıtlar.
Şimdi beni Dinçer Gökçe aradı. Dinçer Gökçe Halk TV'nin YouTube ve sosyal medya ajanslarının diyelim genel yayın yönetmeni. Röportaj teklif etti. Ben Dinçer Gökçe'yi de daha önce hiç görmedim. Yani Dinçer Gökçe'yle de bir hukukum yok. Ama tanıyorum tabii onun gazetecilik faaliyetinden. O 22 Ekim süreci ve genel af noktasında bir söyleşiydi. Çünkü 22 Ekim süreci de ve genel af sürecinde ilk açıklamaları hep ben yaptım biliyorsun. Yani hatta Devlet Bey'in açıklamasından da çok önce, ta 2024'ün başından itibaren ben Kürt meselesinin demokratik çözümü ve bir genel af, devletle toplumun kucaklaşması, sayaçlığın sıfırlanması noktasında bir görüşüm var. Ayrıca çok da bilgi verdim kamuoyuna ve o bilgiler de ilk benden yayıldı. O amaçla bir gazetecilik faaliyeti olarak onlar benimle röportaj yapmak istediler. Bana da bunu belirttiler. Ben de elbette veririm dedim. Niye vermeyeyim? Yani son derece belli konular etrafındaydı. Hani böyle yok otorite Rasim Ozan ne diyor falan öyle bir şey yoktu. Gayet normal bir olaydı. Ben Cafer Mahiroğlu'nu tanımıyorum. Hiç hayatımda görmedim. Ben Dinçer Gökçe'yi de hayatımda görmedim. Yani karşılıklı oturmadım. Ama gördüğüm kadarıyla Halk TV'de mesela daha Kürt gazeteciler, yani Kürt kimliğinden, Alevi kimliğinden gelen gazeteciler var. Tabii asimile olmamış olanları. Onlar daha özgürlükçü, daha işte mesela barıştan yana, işte Kürt meselesinin çözülmesini Erdoğan da çözse çözülmesini isteyen bir çizgideler. Daha diyelim ulusalcı çizgide olup işte Kürtler zaten ikinci sınıf yurttaş olmaya devam etsin diyen o klasik eski ulusalcı, askerci, postalcı kafada olanlar da var. Gördüğüm kadarıyla onun bir ayrışması yaşandı. Bir de oportunist tipler var tabii. İşte o kocası Tayyip Erdoğan'ın hizmetkarı olduğu halde kendisi muhalif takılan o Ece Öner var. Ece Öner de Tayyip Erdoğan'ın hizmetkarıdır. Kocası da Tayyip Erdoğan'ın hizmetkarıdır. Siz muhalifler bunu anlamadıkça Enver Aysever, Tayyip Erdoğan bütün ömrü boyunca devlet başkanı olmaya devam edecek. Bak bunu yayınla lütfen. Tayyip Erdoğan ömrü boyunca vefat edene kadar devlet başkanı olacak. Siz bu Ece Üner Deniz Bayramoğlu gibi ya da benzeri tezgahları anlamadıkça olay budur. Yani ben röportajı verdim. Kaldırılması kaldırılmaması da beni hiç ilgilendirmez. Benim durumum bu. Onun dışında da ne Cafer Mahiroğlu'nu tanıyorum ne başka hiç kimseyi tanımıyorum kanalda.
Karar sizin. Evet, fonsuz, patronsuz ve de korkusuz olmanın gururuyla yaptığımız yayını bitiriyoruz. Ben üzerine bir şey söylemeyeceğim. Çünkü her şey açık. Buyurun siz söyleyin. Hesabımızı verelim değerli dostlar. Beğenilerimizi yapalım. Eğer gerçeği duymak istiyorsanız, eğer hakikati duymak istiyorsanız, eğer dürüst ve farklı boyutta söyleşiler izlemek istiyorsanız, eğer namuslu bir hayatı sürdürmek istiyorsanız gazetecilik açısından buraya kulak verin. Buradaki gazeteciler namuslu çünkü kimseye borcumuz yok. Buradaki gazeteciler dürüst, farklı düşünebiliyor. Çünkü kimseye eyvallahımız yok, olmayacak. Dolayısıyla aslında kimin kim olduğu, neyin ne olduğu ortaya çıkar. Ben de merak ediyorum tabii burada adı geçenler ne zaman yanıt verecekler. Bugünden arkaya kalan da bu. Ben dehşet içerisindeyim. Hem Fırat'ın söylediği acayip doğru, hem aslında Türkiye İşçi Partisi'nin yaptığı açıklama dikkate değer, hem de bu. Kimler kimlerle beraber? Asıl mesele de bu galiba.